12 Ağustos Cuma günü bugün Alıç Yaylası'na, Elmalı Köyü'ne yürüyüşe ve kampa gidiyoruz. 5 kişilik bir arkadaşlar grubuyla Gebze'den yola çıktık.
Standart grubuyuz.
Evet, Mustafa Şamlı, Mustafa Yıldız, Süleyman Altında ve kaptanımız Kaptan Bilek Ali Dayı.
Eyvallah.
<laughs>
Biraz o mimari estetik.
Mevlam gül diyerek iki göz vermiş, iki göz vermiş. Bilmem ağlasam mı, ağlamasam mı, ağlamasam mı? Dura dura bir sel oldum erenler. Bilmem çalasam mı, çalamasam mı? Bilmem çalasam mı, çalamasam mı? Dura dura bir sel oldum erenler.
Mustafa abi, menümüzde ne var?
Dura dura bir sel oldum erenler.
Ali Nazik yapıyoruz dağ başında. Patlıcanları közledim. Sarımsaklı yoğurdu hazırladım.
Bilmem çalasam
Tuz ekleyeceğim yoğurda. Onu unutmam lazım.
Eline sağlık.
çalamasam mı,
Afiyet olacak.
Enver abi.
Güzel olacak.
çalamasam mı?
Kuyruk yağlı, bol sebzeli bulgur pilavımız şu anda hazırlık aşamasında.
Eline sağlık.
Tebrik ederim başkan.
Afiyet olsun.
Tebrik ederim. Gel.
Gel bir öpeceğim.
<laughs> Şaban.
<laughs> Gel seni bir öpeyim Şaban.
Abi bu Birecik patlıcanı mı?
Bilmem.
Bilmiyorum, Birecik patlıcanı gibi. Birecik patlıcanı böyle muz gibi tel tel ayrılır da soyulur kabuğundan.
Yoksulun sırtından doyan doyana, doyan doyana. Bunu gören yürek nasıl dayana, nasıl dayana.
Oh, kıvamı veriyor.
Şey aklıma geldi.
Dayı sen de olmasan ateş yakamayacağız da.
Yiğit muhtaç olmuş kuru soğana.
Samet aklıma geldi. Çıralı'da. Yok, Çıralı'da değildi.
Sazak'ta.
Sazak koyunda.
Bilmem söylesem mi, söylemesem mi? Bilmem söylesem mi, söylemesem mi?
Kokusu bile bir hoş ya.
Yiğit muhtaç olmuş kuru soğana. Yiğit muhtaç olmuş kuru soğana. Bilmem söylesem mi, söylemesem mi, söylemesem mi?
Güveçte ilk
Benim eşyalarıma lütfen dokunmayın.
defa güveçte salata yapıyorum. <laughs> Daha önce denenmemiş bir şey. Buyurun. Güveçte salata.
Herkes güveç yapabilir ama herkes salata yapabilir ama güveçte herkes salata yapamaz.
Kapağı kapatıyoruz. Birazdan ateşe koyup <laughs> yiyeceğiz.
Mahzuni şerifim dindir acını, dindir acını.
Bu herhalde tamam.
Bazı acılardan al ilacını, al ilacını.
Geçen hangisini
Bir sultanlar gibi dar ağacını, bilmem boylasam mı, boylamasam mı? Bilmem boylasam mı,
Ben alabilirim.
Ha benim Ali Nazik'im yok.
boylamasam mı? Bir sultanlar gibi dar ağacını, bir sultanlar gibi dar ağacını, bilmem boylasam mı, boylamasam mı, boylamasam mı?
Hasta yakını geldi. Adı ne? Adı ne? Anlamı ne? Çocuğa bir gidelim hemen. Bakıyor böyle araştırıyor. Ama o telefon yok. Hemen alacak yani. Gördün mü? Abi diyor. Gel bu diyor.
Cebimde ucu ucuna yetecek bir para ve içimde umutlar. Bir çanta ve anılar koyuldum yola. Akdeniz merhaba. Tarlada, patikada, dağlarda başka bir tat var yollarda. Çok yorulmuş bir haldeydim, kendimi buldum aşkında. Bekler sahilde meltem içimde fırtına. Yeniden de sevebiliriz Akdeniz. Sensiz avare geçer hüzünlü akşamlar. Yeniden de sevebiliriz Akdeniz. Dereden tepeden gel, kıyıdan köşeden gel. Yatağını yorganını çeyizini bohçanı yüreğini kapta gel. Dereden tepeden gel, kıyıdan köşeden gel. Yatağını yorganını çeyizini bohçanı yüreğini kapta gel. Cebimde ucu ucuna yetecek bir para ve içimde umutlar. Bir çanta ve anılar koyuldum yola. Akdeniz merhaba. Tarlada, patikada, dağlarda başka bir tat var yollarda. Çok yorulmuş bir haldeydim, kendimi buldum aşkında. Bekler sahilde meltem içimde fırtına. Yeniden de sevebiliriz Akdeniz. Sensiz avare geçer hüzünlü akşamlar. Yeniden de sevebiliriz Akdeniz. Dereden tepeden gel, kıyıdan köşeden gel. Yatağını yorganını çeyizini bohçanı yüreğini kapta gel. Dereden tepeden gel, kıyıdan köşeden gel. Yatağını yorganını çeyizini bohçanı yüreğini kapta gel.
Dereden tepeden gel, kıyıdan köşeden gel. Yatağını yorganını çeyizini bohçanı yüreğini kapta gel. Bekler sahilde meltem içimde fırtına. Yeniden de sevebilirim Akdeniz. Sensiz avare geçer hüzünlü akşamlar. Yeniden de sevebilirim Akdeniz. Dereden tepeden gel, kıyıdan köşeden gel. Yatağını yorganını çeyizini bohçanı yüreğini kapta gel. Dereden tepeden gel, kıyıdan köşeden gel. Yatağını yorganını çeyizini bohçanı yüreğini kapta gel.